Efsaneye göre Remus ve Romulus Roma şehrinin kurucu liderleriydi. Roma mitolojisine göre onlar savaş tanrısı Mars'ın oğullarıydı. Anneleri Rhea Silvia bakire bir rahibeydi. Günün birinde Rhea Silvia kutsal bir mekanda zaman geçiriyordu ve aniden savaş tanrısı Mars oraya geldi. Rhea Silvia orada Remus ve Romulus'a hamile kaldı. Remus ve Romulus bugünkü Roma şehrinin yakınlarındaki Alba Longa'da dünyaya geldi. Alba Longa o zamanın Latin şehirlerinden biriydi. Rhea Silvia şehrin eski kralı Numitor'un kızıydı. Şehrin şu anki kralı Aemilius, Numitor'un kardeşiydi. Bu durumu gören Aemilius, kendi iktidarına zarar geleceğini düşünüp Remus ve Romulus'un Tiber Nehri'ne atılıp öldürülmesini emretti. O zaman bebek olan Remus ve Romulus nehre atıldılar. Ne tesadüftür ki Remus ve Romulus tanrıların yardımıyla nehrin azgın sularından kurtuldu. Nehrin kenarındaki dişi bir kurt onları buldu. Bebekler bu dişi kurtu emdiler ve hayatta kaldılar. Faustulus adındaki bir köylü onları buldu ve evlat edindi. Zaman içerisinde çocuklar büyüdü. Kendileri sözü geçen insanlara ve güçlü karakterlere dönüştüler. Günün birinde Remus, Aemilius tarafından kaçırılmış ve Alba Longa'ya getirilmişti. Bunu gören Romulus, kardeşini kurtarmak için Alba Longa şehrine gitmeye karar verdi. Bu arada dedeleri Numitor'un hikayesini öğrenmişlerdi. Aemilius öldürüldü. Kral Numitor yeniden kral oldu. Bu olaylardan sonra kardeşler de kendi şehirlerini kurmaya karar verdi. Ancak şehrin nereye kurulacağı konusunda belirsizlik hakimdi. Remus ve taraftarları şehrin Aventinus tepesine, Romulus ve taraftarları ise Palatium tepesine kurulmasını istiyordu. Şehrin nereye kurulmasını belirlemek için tanrılardan bir işaret beklemeye başladılar. İki kardeş de kendilerine tanrılardan bir işaret geldiğini iddia etti. Ancak Romulus, Remus'tan önce davranarak şehri inşa etmeye başladı. Bunun haksızlık olduğunu düşünen Remus, Romulus'un yanına gitti. Ancak aralarında çıkan kavgada Romulus, Remus'u öldürdü. Tarihte birçok mitolojide göreceğimiz gibi kardeş katli burada da gözüküyor. Böylece şehrin tek sahibi Romulus oldu. Zaman geçtikçe Roma'nın nüfusu ve ihtişamı arttı.
Zamanla Roma şehri gelişti ve büyüdü. Romulus Roma şehrine uzun yıllar hükmetti. Roma şehri onun döneminde başkent oldu. Yani şu ana kadar tarihte Roma diye bir şehir biliyorsak bu Romulus sayesinde oldu. Hatta şu an tarihte bir Roma İmparatorluğu varsa bu Romulus sayesinde olmuştur. Tabii ki bu bir efsane. Ancak tarihte efsaneler birçok gerçek barındırabilir. Ayrıca bugün bildiğimiz lejyonların atası sayılabilecek ilk lejyonu Romulus kurdu. Romulus, ihtişamlı Roma şehrinin kurucusu oldu. Bugün dahi Roma şehrinde bu efsaneye ait heykeller yer almaktadır. Bugün Roma şehrinin isminin Romulus'tan geldiği düşünülüyor. Çünkü Roma ve Romulus birbirine gayet benzer duruyor. Ancak bu bir efsane olduğu için buna kesin net bir cevap veremiyoruz.